Biz kendimize ne diyoruz arkadaşlar? Elhamdülillah Müslümanız, değil mi? Maalesef bugün ümmet öyle bir hale geldi ki takke takan, sakal bırakan, sarık saran Evliyaullah zevat-ı kiram hazaratından oluyor. Maalesef üzülerek konuşuyorum. Genç bir adam diyelim mesela. Hani kafasına takke yok falan. Normal işte kot falan giyiyor. Tişört giyiyor. Herifin namaz kıldığı öğrenildiği zaman öyle büyük bir şok oluyor ki. Namaz mı kılıyorsun ya? Sen namaz mı kılıyorsun? Şaşılıyor. Genç bir Müslümanın namaz kılmasına şaşılıyor. Ama onun en büyük sebebi ne arkadaşım? Maalesef bugün sadece sakallılar, takkeliler, cübbeliler namaz kılıyor zannediliyor. Yalan mı? He? Bir adamın suratına sakal yoksa o nasıl namaz kılar ki deniyor ya. Abi takke yok, sak bilmem ne yok. Bak bu da bir örnek olsun size. Namaz kılıyorsunuz şu takkeyi takın abi, korkmayın kimseden. Çekinmeyin abi ya. Velhasılı kelam. Bir Müslüman namaz kılınca şaşırıyor ya. Aa nasıl oluyor? Görüyoruz örneğini ya. Abi haber yapılıyor ya. Namaz kılan futbolcular, oruç tutan ünlüler. Ne oluyor oğlum? Ne bu yani, adamın ekstra bir özelliği mi var? Falanca ünlü oruç tutarken yakalandı. Sanki esrar ticareti yapıyor adam. Oruç tutarken yakalandı. Falanca ünlü cumada görüldü. Flash, flash, flash. Habere bak. Gerçekten böyle haber var ya. Başlık var abi. Oruç tutan futbolcular, namaz kılan futbolcular, cuma giden teknik direktörler. O falanca şarkıcı bugün cumaya gitmiş. Allah Allah Allah. Ne yapacağım? Eline eteğini mi öpeceğim? Ne yapacağım? Normal değil mi abi? Müslümansa kılacak mı zaten? Kılacak. Ama işte bak ne hale geldi? Maalesef arkadaşlar bir de söyleyeyim. Şarkıcılığa ben cevaz vermiyorum. Tövbe haşa ve kella. Futbolcular burada şey ama olay şu. Tabii ki yapmayacak. Tamam düşmüş bir hataya diyelim ki. Bir yanlışa bir günaha düşmüş. Hadi şarkıcılık var. Abi nasıl namaz kılabilir diyor ya. Dediler ki ya Resulallah falanca kişi hem namaz kılıyor hem hırsızlık yapıyor. Bak hem namaz kılıyor hem hırsızlık. Biz olsak vay şerefsiz, vay adi, ulan bir de namaz kılıyor bari namazı bırak. Ne yapsın? Hırsızlığa devam etsin. Değil mi? Ne dememiz lazım? Mübarek adam sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim namaz kılıyorsun. Şu hırsızlığı bırak ya. Yakışır mı sana ya? Ne dedi alemlerin efendisi Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam? O namaz ona o hırsızlığı bıraktıracak. Sahabeler geldi dedi ya Resulallah o falan zat var. O dedi hırsızlığı bıraktı. Elhamdülillah. Anladın mı? Bir futbolcu namaz kılıyorsa, bir şarkıcı ne bileyim bir işte ne saçma sapan bir iş yapan adam namaz kılıyorsa ne diye niyet edeceğiz? Ne diye dua edeceğiz? Ya Rabbi o namaz ona o işi bıraktırsın. Amin. Amin.
Bu ama şaşırıyoruz. Allah Allah, bu nasıl olur? Şimdi daha çok sevmeye başladım. E tabi bir zahmet sevmeye başla yani. Bir zahmet. Onu da söylüyorum. Bu dizilerde, filmlerde oynayanların çoğu da zaten dümenden. Herif bilmem neydi evliya rolünde kulise geçiyor, viski içiyor abi. Kulağıma geldi, duyuyorum yani, kulağıma geldi. Yani ya bildiğin Allame-i Cihan rolünde yani. Ama diyor kulise diyor götürüyor diyor. O geçen neydi o Kurtlar Vadisi'ndeki Ömer Baba mıydı? <laughs> Tövbe estağfurullah. Ya herif ne dedi biliyor musun? Ben ölünce de Kur'an bana okutmayın diyor ya. İstemiyorum kardeşim diyor Kur'an diyor. Koyun diyor ortaya Türkçe diyor. Türkçe Kur'an koyun diyor şuraya. Videosunu gördüm. Türkçe Kur'an'ı koyun diyor şuraya. Türkçe okusunlar diyor ya. Altındaki yorumların %90'ı ne diyor biliyor musun? Herif doğru söylüyor diyor. %90'ı herif diyor doğru söylüyor diyor. İnsan diyor okuduğunu bilecek diyor. Kur'an Türkçe okuyacak. Ulan Türkçe okusan anlayacak mı? Türkçe okusan namaza mı başlayacaksın? Bir adam, Allah aşkına soruyorum, dinle imanla alakası olmayan bir adamı Kur'an'ı Türkçe okusa 5 vakit namaza başlayacak mı? Ne alakası var ya? Ya bu adam neydi dizide? Evliyaullah. Nasıl öldü bu adam dizide? Secdede öldü. Bu adam secdede öldü ya. Ama filmde secdede öldü. Ne diyor? Ne Kur'an'ı kardeşim diyor. Bak bu adam yakında beni yakın derse şaşmayın. Çünkü bu işler böyle. Bizim ne öyle Yeşilçam'da bilmem o sinemalarda, filmlerde nece bilmem ne diye gördüğümüz adamlar ne dedi hepsi? Beni yakın dedi, beton dökün dedi üstüme. Diyanet ne yaptı? Adamı hatim indirdiler lan. Abi sen ne ayaksın abi? Adam dedi ki beni yakın dedi, küllerimi savurun dedi ya. Herif benim üstüme beton dökün dedi. Utanmasalar adamı zemzemle yıkacaklardı. Abi adamın vasiyeti var ya. Adamın vasiyeti var. Siz hiç vasiyete riayet etmiyor musunuz kardeşim ya? Herif benim küllerimi savurun dedi bu adam ya. Ama maalesef herife anlı şanlı cenaze yapıldı ya. E yapılsa ne olacak? Bir faydası var mı? Yok. Benim üstüme beton atın diyen adam, beni bilmem ne yapmayın, cami mami istem diyen adam. E zaten bunlar ne yapıyorlar? Tiyatroya falan götürülüyor. Tiyatroda alkışlattırılıyorlar. Ya Allah sonlarını hayretsin. Amin. Amin. Biz duacı olacağız. Kimseden ümit kesmeyeceğiz. Nice adamlar öyle son nefesinden önce Müslüman oldu. Senden benden çok Müslüman oldu. Adam gelir 70 yaşına öyle bir tövbe eder ki senin 70 senelik amelini geçer. Bak 70 yaşında tövbe eder. 70. Ama sen 70 sene namaz kılarsın. Onun o tövbesi o kadar samimidir ki Rabbimizin o kadar çok hoşuna gider ki sen öyle iş mi olur? Oğlum sen 70 sene adam gibi amel etmedin ki beni konuşturacaksın yani. Yalap şalap vur aşağı in yukarı. Allah kabul etsin. Abdest yarım yamalak, namaz yarım yamalak. Beni konuşturma. Namazını kılacaksın abi, işini yapacaksın. Müslümansan sen işini yapacaksın. Abi kendi Müslüman diyorsan Estaizu billah bismillah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Amel et. İbadet et. İbn Abbas radıyallahu anh tefsirde bu <coughs> Liya'budunu liyagrifun olarak da söylüyor. Yani Rabbimiz diyor ki Celle, ben diyor cinleri ve insana beni diyor tanısınlar, bilsinler için de yarattım diyor. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim. Ben bilinsin, kendinin bilinmesini istemiş. Allah Celle Celaluhu. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Maşallah, maşallah. Kafanızı gözünüzü yaracağım, az kaldı ya. Bir Allah demiyorsunuz, bir salavat getirmezsiniz, bir elhamdülillah zor dersiniz. Korkmayın oğlum, kamera beni çekiyor ya. Şey zannediyorlar, ulan elhamdülillah kamera beni çekiyor. Kamera beni çekiyor, korkmayın. Ne bak ekran bende, merhaba. Arkadaşlar ben buradayım. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Herif elhamdülillah demeye korkar mı ya? Bazıları da böyle fotoğrafa girmeyeceğim de böyle kaçınıyor. Görüyorum beni sakın diyor, beni çekme. Ne yapıyoruz oğlum biz burada? Ne yapıyoruz biz burada? Kaçakçılık mı? Ne yapıyoruz biz burada? Beni diyor çekmedi ben diyor. Instagram'da beni paylaşmayın diyor. Evliyaullah. Aman reis tamam. Ne halin varsa gör ya. Allah akıl fikir versin abi. Amin. <coughs> Ulan hasta hasta beni konuşursunuz ya. Ben de hiç iyileşmiyorum. Allah şifa versin abi. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.